Merhaba arkadaşlar, ben MADAMASYON kanalından Tolga.
Kendini mi çekiyor?
Ee, bugün arkadaşlar e, değişik oyun serimize başlayacağız. Yanımda Ömer var. Merhaba Ömer.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Ömer de kanal açmayı düşünüyor ama inşallah açar. Şimdi güzel oyunlarımızdan yeni bir oyuna başlayacağız. Ama seri olmayacak. Böyle e, değişik oyunlar yapacağız.
Tek oyunluk bir seri yapacağız arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi ama çok bilmiyorum onu diyeyim. Bunu, bunu seri yapabilirim herhalde.
Yeni yükledik arkadaşlar.
Bitiririz. Aynen. Burnumda biraz tıkalı, rezil olduk. Biraz sesini kısalım da sesimizi duyun. Şuna gidelim arkadaşlar.
Bu arada enerjili oyunlara sinir oluyorum arkadaşlar.
Aynen. Böyle.
Bitince
Bu ne oğlum? Bu ne ki?
ver ver ben yaparım ver.
Dur. Dur. Ne ki?
Al işte ver.
Evet arkadaşlar, şimdi Ömer oynayacak.
Yapamayacağım.
Efendim. Anne dur, videodayız. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Özür dilerim. Daha demin süre geçtiği için bir bölüme geçmişti. Kusura bakmayın. Şimdi ben oynuyorum. Of.
Al işte.
Bunu da şöyle kapayalım, dikkat çekmesin. Evet. Anahtarları, anahtarları almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hapishaneden kaçış videosu. Hadi Ömer alırsın, Ömer alırsın. Helal olsun Ömer be. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha geçiyoruz. Sonuna geldik diyecektim ama hayır. Evet Ömer.
Yani bunlar bana göre çok kolay ya.
<laughs> Çakallik.
Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Rastgele basıyorum şu anda.
He, anladım. Işık seni görmeyecek.
Nah görür beni.
Hı.
Al işte.
Armut. Evet arkadaşlar. Ömer geçersin Ömer. Galiba nezle oldum ben ya. Zile. Nasıl hemen şey yapıyor anlamadım. <laughs>
Ya oha.
O canım var. O geçti Ömer. Arkadaşım ben olayım.
Arkadaşlar yani ben ya.
Evet Ömer başarır böyle işte. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne?
Saçma oyunlarda proyum.
Bu ne oğlum? He, parkur gibi.
Aha aha parkurla.
Parkur yapıyoruz. He, anladım, tamam dur ha.
Tamam hadi bir el oyna hadi.
Aa yeter, olmaz. <laughs> İki iki level.
Bir el gitti arkadaşlar.
Evet, hakkım yedi benim. Şarapsız. Hayır. Kötü oynuyorum ben. Ömer iyi oynuyor böyle oyunları.
Arkadaşlarımızla tabii ki de değişik değişik oyunlar, oyun videoları çekeceğiz.
Bugün Göktuğ'yla Mert gelmedi arkadaşlar.
Ee, tab evet. Arkadaşlar ee, tabii ki de biliyorum. Onlar kafa topu Hungry Shark artı bir de neydi?
Evet. G G.
Neydi ya? Unuttum. Minecraft parkur. Onlardan, onlardan canı, canının sıkıldığını biliyorum arkadaşlar.
Ne oluyor la burada?
Canının sıkıldığını biliyorum. Onun için böyle yeni oyunlar çekeceğiz. Değişik oyunlar serimiz.
Ya bu nasıl oluyor şimdi?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Rastgele bir yerlere tıkla oynuyor yani. Ne olduğunu bilmediğimiz için.
Evet.
Tekrar bir dakika. Dur bir dur, ne diyor? Ben göster. Aha.
Dur bunu aa işte.
Aa, akıllı.
Evet ben yaptım lan tamam. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tipe bak ya. Oha sapık. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar. Bir bölümden sonuna geldik.
Ya ne sonra devam et lan.
Ee, yok lan daha var.
Ya yok yok hayır.
Oğlum ya bunun serisini çekeceğiz o zaman. Baksana.
Ya yok yok hadi devam et ya.
Hayır hayır evet.
Ya hadi bir el daha ya.
Tamam bir elde oynayalım o zaman.
Tamam hadi bir el daha.
Bekle. Dur dur tamam lan dur.
Ya şuraya tıkla şuraya.
Nereye? Açılmıyor işte.
Ya şu maviye maviye.
Tamam işte aynı şey oluyor. Armut yiyor. Evet arkadaşlar böyle oluyor işte.
Oyun sapıttı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bunu tabii ki de seri yapmayacağım. Değişik oyunlar serisi.
Ha dur dur anladım dur. Dur dur anladım.
Ah Ömer ah. Değişik oyunlar serisi arkadaşlar. Ee, daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Evet anlamadım.
Ömer iyice bokunu çıkartmayın. Evet arkadaşlar kendinize bakın. Ee, abone ve e, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Bye.